Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde 12. sınıf sayma, olasılık ve istatistik konusunu işleyeceğiz. Örneğimizle devam edelim. 20 kişilik bir sınıfta erkek öğrencilerden oluşturulan ikişerli grupların sayısı kız öğrenci sayısının iki katından 4 fazlasıdır. Kaç erkek öğrenci var diye soruyor. Şimdi erkek öğrencilere x diyeceğiz. Kız öğrencilerde arkadaşlar burada 20 eksi x olur. Biz erkek öğrencilerden ikişerli grup oluşturuyoruz. Yani kombinasyon yapıyoruz. Bu kime eşit? 20 eksi x'in iki katının 4 fazlasına eşitmiş. Açtığınız zaman bunun x çarpı x eksi 1 bölü 2 çarpı 1 olduğunu biliyoruz. Buranın da dağıttığımız zaman 44 daha 44 eksi 2x olduğunu biliyoruz. Düzenlediğimizde x kare eksi x geliyor. 2'yi karşı tarafa dağıttığımızda dikkat edin arkadaşlar 88 eksi 4x geliyor. 4x'i karşıya atarsak x kare artı 4x eksi x'ten 3x 88 oluyor. Ve bu ifade x parantezinde x artı 3'ün çarpımına eşit 88. Hemen sayıya baktığımızda 88 8 ile 11'in çarpımından oluşuyor arkadaşlar. Kendisi ve 3 fazlası. X bize buradan kaç gelir? 8 gelir. Erkek sayısını soruyordu. O da kaçtır? 8'dir deriz. 12 kişilik bir gruptan 4'er kişilik 3 ekip kaç farklı şekilde oluşturulur diyor. 12 kişiden 4 kişi seçtim arkadaşlar. 8 kişi kaldı. Gene 4 kişi seçtim. 4 kişi kaldı. Gene 4 kişi seçtim. Kaç kişilik ekip oluşturuyorum? 3 kişilik. Böyle 3 faktöriyel şeklinde ne yaparım? Söylerim. Tekrar söylüyorum. 12'den 4 kişi seçtim. Kalan 8 kişiden 4 kişi seçtim. Kalan 4 kişiden 4 kişi seçtim. 3 ekip oluşturduğum için böyle 3 faktöriyel dedim ve oluşturabileceğim ekip sayısını bulmuş oldum. 10 elemanlı bir kümenin en çok 2 elemanlı kaç alt kümesi vardır diye soruyor. En çok 2 dediğine göre ya hiç yok arkadaşlar ya bir tane var. En çok 2 dediğine göre 2 tane var. Şimdi bunları açacağız. 10'un sıfırlısı 1'dir arkadaşlar. N'in sıfırlısından. N'in birlisi yani 10'un birlisi aynı 10'dur. 10'un ikilisi dikkat edin 10 çarpı 9 2 çarpı 1. Yani 11 artı 45'ten cevap bize ne gelir? 56 gelir deriz.
A, B, C, D, E, F, G, H kümesinin 4 elemanlı alt kümelerin kaç tanesinde A bulunur fakat C ve H bulunmaz diyor. A'nın bulunmasını istiyorsa 4 elemanda A'yı yerleştirdik. Kümenin içinden attık arkadaşlar. C ve H'ın bulunmasını istemiyor. Onları da attık. Geriye kaç elemanımız kaldı? 1, 2, 3, 4, 5 tane kaldı. 5 tane elemanın içerisinden kaç tane eleman seçeceğim boşluğa? 3 tane. 5'in üçlüsünü istiyor. Yazalım. 5, 4, 3, 3, 2, 1. Cevap bize buradan kaç gelir arkadaşlar? 10 gelir deriz. 6 erkek ve 6 kız öğrenci arasında 4 kız ve 3 erkek öğrenciden oluşan bir ekip ve bu ekip içinden de bir kız öğrenci başkan seçilecektir. Seçim kaç farklı şekilde yapılabilir diye soruyor. 6 erkek içerisinden 3 erkeği seçiyoruz arkadaşlar. Seçtim dikkat ederseniz. Kız öğrencilerden de 4 tane seçeceğiz. Yani 6 tane kız öğrencinin içerisinden 4 tane daha seçtim. Bu 4 kızın içerisinden ne seçmemizi istiyor? Bir başkan. Oluşturacağınız kombinasyon budur. Hatta düzenleyelim beraber. 6, 5, 4, 3, 2, 1 çarpı 6, 5, 4, 3. Bakın dikkat edin. Taban kaç tanesi yukarıyı ve aşağıya o kadar açıyorum. 4 çarpı 1'den 4. Sadeleştiriyorum. 6 gitti. 4, 3 gitti. Dikkat ederseniz. Sadeleştiriyorum. 2 kaldı. Burası 20. Çarptım 2 ile arkadaşlar. 40 geldi. 30 ile çarptım. Bize kaç geldi? 1200 geldi deriz. 4 profesör 6 doçent arasından en az 3 profesörün bulunduğu 5 kişilik bir kurul kaç farklı şekilde oluşturulur diyor. Arkadaşlar en az 3 profesörüm varsa 4 tanenin içinden 3 tane seçtim. 5 kişilik grup oluşturuyorum. Geri kalan 2 tanesini 6 tane doçentin içinden seçtim. Veya zaten en çok 4 profesörüm var. 4'ünü de seçtim. Geri kalan bir kişiyi doçentlerin arasından seçtim. Buradan bize cevap kaç gelir arkadaşlar düzenlediğinizde? 66 gelir deriz.
Bir kümenin en az 2 elemanlı alt küme sayısı 57 ise bu kümenin kaç elemanlı olduğunu soruyor. Arkadaşlar alt kümeyi nasıl buluyoruz? N'in sıfırlısı, N'in birlisi, N'in ikilisi, N'in üçlüsü diye gidiyor. Kaça kadar? N'in n'lisine kadar. Bu kime eşitmiş? 57'ye. Pardon, bu küme eşit daha doğrusu 57'ye değil. Dikkat edelim. 2 üzeri n'e alt küme sayısına. 57'ye eşit olan şu. En az 2 elemanı alt küme olan. Yani n'in ikilisinden başlıyor. N'in n'lisine kadar olan kısım 57'ymiş. Sana n'in kaç olduğunu soruyor. Sen de diyorsun ki 57'yi yalnız bırakırım. 2 üzeri n'in yanına n'in sıfırlısını ve kime atarım arkadaşlar? N'in birlisini atarım. Bunu atarak diğerlerini bulmaya çalışacağız şimdi. N'in sıfırlısını ve n'in birlisini ne yaptık? 60 olduk. N'in sıfırlısı kim arkadaşlar? Bize kimi verir? 1'i verir. N'in birlisi kimi verir? N'i verir. O zaman diyeceğiz ki 57 eşittir 2 üzeri n eksi 1 eksi n. 1'i de karşıya attım. 58 eşittir 2 üzeri n eksi n. N buradan bize ne olur? Arkadaşlar yapacağımız işlem şu. N yerine kaç yazarsam 57'yi verir diye bakacağım. N yerine 6 yazdığım zaman, daha doğrusu 58 verir. 1'i karşıya attım. N yerine 6 yazdığım zaman cevap 58 gelir derim. A kümesini vermiş. 6 elemanlı alt kümelerinin kaçında diyor? Dikkat ederseniz 1, 2, 3, 4 kümesi bulunur. Zaten 6 elemanlarda 1, 2, 3, 4 varsa geriye atıyorum. Geriye 2 eleman seçeceğim ve kaç tanesinin içinden? 6 tanesinin içinden. 6'nın ikilisine bakacağım. Kaçtır arkadaşlar cevap? 15'tir derim. Bir öğrenci kendisine sorulan 10 sorudan 7'sini yanıtlayacaktır. İlk 5 sorudan en az 4'ünü yanıtlamak koşulu ile kaç türlü seçim yapabilir diyor. İlk 5 sorudan 4'ünü alır. Kalan 5 sorudan da arkadaşlar 3'ünü alır. Veya 5, en az 4'ünü yanıtlaması gerekiyor ya arkadaşlar. Dikkat edin. En az 4'ünü yanıtlamak şartıyla. Veya diyoruz ilk 5 sorudan kaçını alacak? 5'ini alacak. Geriye 5 sorudan kaçı kalacak arkadaşlar? 2'si kalacak. Cevap bize buradan kaç gelir? 60 gelir deriz.
Aralarında Ayşe ve Zeynep'in de olduğu 10 kişi arasından 4 kişilik komisyonlar oluşturulacaktır diyor. Bu komisyonların kaç tanesinde Ayşe ve Zeynep'ten yalnız biri vardır? Gençler, Ayşe var, Zeynep yok. Geriye kaç kişi kalıyor? Zaten Ayşe'yi aldık. Zeynep yok, 8 kişi kalıyor. Ayşe'yi aldığımıza göre kaç kişi seçeceğim? 3 kişi. Aynı şekilde Zeynep var, Ayşe yok. Gene aynı mantık arkadaşlar. Zeynep'i aldık, Ayşe'yi attık, 8 kişi var. Zaten Zeynep'i yerine yerleştirdik. Geriye kalan kaç kişi seçeceğim buradan? 3 kişi. Yani kaç durumum var? 2 çarpı 8'in üçlüsü şeklinde ne yapabilirim? Komisyonlar kurabilirim. 7 seçmeli dersten 3 tanesi aynı saatte verilmektedir. Bu durumda 2 seçmeli ders kaç farklı biçimde seçilebilir? Gençler, aynı saatte olandan bir tane alırım. Geri kalan 4 tane dersin farklı saatlerde olduğu için ondan da bir tane seçmiş olurum. 3 çarpı 4'ten 12 durum oluşur. Ya da aynı saatte olan derslere hiç elimi sürmem. Geri kalan 4 tanesi biliyorsunuz ki farklı saatteydi. Geri kalan 4 tanesinden direkt kaç tane seçerim gençler? 2 tane seçerim. 4'ün ikilisi 4 çarpı 3, 2 çarpı 1'den bize kaç gelir? 6. Kaç farklı şekilde seçmiş olurum? 18 farklı şekilde seçmiş olurum. Bir binada biri 4, diğeri 5 kişilik olan 2 asansör vardır diyor. Aralarında Zeki ile Metin'in de bulunduğu 9 kişi Zeki ile Metin aynı asansörde çıkmak koşulu ile aynı anda kaç değişik biçimde yukarı çıkabilirler diyor. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Zeki Metin zaten asansörde. Doğru mudur? İlk önce 4 kişilik asansöre biniyor olsunlar. Zeki ile Metin'i zaten yerleştirdim. 7 kişiden kaç tane seçeceğim? 2 tane. 4 kişilik asansör için. Geriye kalan 5 kişi 5 kişilik asansöre binecek. Veya dikkat edin, 5 kişilik asansöre Zeki ile Metin'i yerleştirdim. Geriye kalan 7 kişiden kaç kişi lazım bu asansöre? 3 kişi. Geriye kalan 4 kişi de 4 kişilik asansöre ne yapacak? Binecek. Kaç farklı şekilde durum oluşur arkadaşlar? 50 farklı şekilde ne yapabilirler? Yukarı çıkabilirler. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz buraya kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.